Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bildiğimiz bazı temel kelimelerin İngilizce'de farklı anlamları olabilir. Onları inceleyeceğiz. İlk kelimemiz arkadaşlar water, yani su. Arkadaşlar su, water dedik değil mi? Peki ben water, su kelimesini e, sulamak anlamına getirmek istiyorsam ne yapacağım? Şöyle. We have to water the flowers. Yani arkadaşlar su kelimesi cümle içinde bazen de fiil olabiliyormuş. O da ne anlama geliyormuş? Sulamak anlamına gele-, gelebiliyormuş. Burada anlamı sulamak. Ne yapmalıyız? Ne yapmak zorundayız? Çiçekleri sulamalıyız. Water. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar fish. Fish ne demek? Balık demek değil mi? Peki balık demek gerek fish. Peki bu balık tutmak anlamına da gelir mi? Evet. Fish kelimesi balık tutmak anlamına da geliyor arkadaşlar. Yani fiil olabiliyor. Fishing is not allowed here. Burada balık tutmak, avlanmak yasaktır diyebiliyoruz. Fish, balık, fishing burada fiil oldu. Yani balık tutmak oldu. Bir sonraki kelimemiz ne olabilir? Milk, değil mi? Arkadaşlar milk süt anlamına geliyor. Peki bu süt aynı zamanda sağmak anlamına da gelir mi? Evet, İngilizce'de geliyor arkadaşlar. Their job is to milk the cow. Cows. Onların işi, mesleği inekleri sağmak, to milk diyerek arkadaşlar süt kelimesi sağmak anlamında fiil oldu. Ship. Bir sonraki ship. Ship bildiğimiz üzere arkadaşlar gemi değil mi? Gemi anlamına geliyor. Ama fiil olarak kullandığımda ne anlama geliyor? Göndermek anlamına geliyor. Hemen bir örnek verelim. Your order was shipped.
Four days ago. Dört gün önce siparişiniz gönderildi. Shipped. Bakın, ship gemi demekti ama aynı zamanda göndermek anlamına gelen fiil olabiliyormuş. Bir sonraki kelimemiz chair arkadaşlar. Chair sandalye anlamına geliyor. Ama fiil olarak aynı zamanda ne anlamına geliyor? Evet, yönetmek, başkanlık etmek anlamına da geliyor. He will chair tomorrow tomorrow's meeting. O ne yapacak? Yarının toplantısına başlan, başkanlık edecek. Arkadaşlar, chair sandalye demekti ama fiil hali başkanlık etmek, yönetmek. Bir sonraki kelimemiz date arkadaşlar. Date e, tarih anlamına gelir ama fiil olarak kullandığımızda çıkmak, hani flört etmek anlamına geliyor. E, he wanted to date Ayşe. O Ayşe ile çıkmak, flört etmek istiyor. Son kelimemiz arkadaşlar air kelimesi. Arkadaşlar, air hava anlamına geliyor. Ama fiil yapmak istediğimizde havalandırmak, değil mi? Hemen örnek verelim. Tom open the window to air out the room. Tom ne yapmış? Tom odayı havalandırmak, bakın. Havalandırmak için pencereyi açtı. Pencereleri açtı diyoruz. Evet. Air hava anlamına geliyordu ama fiil olduğunda havalandırmak anlamına da geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.